Partisi grubu önerisinin lehinde ilk söz Hatay Milletvekili Sayın Şefik Çirkin'de. Buyurun Sayın Çirkin. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizin malumu olduğu üzere on bir Mayıs'ta ülkemizin bir sınır beldesi Serhat şehri olan Reyhanlı'nın yaşadığı bu büyük acıdan sonra bu olayla ilgili güvenlik zafiyetinin olup olmadığını, saldırının neden önlenemediğini ve bundan sonra olası saldırılara karşı aynı zafiyetlere düşmemek adına bir araştırma önergesi vermiş bulunuyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şimdi meseleye güvenlik zafiyetinden başlamak istiyoruz. En başta Sayın Başbakanımızın daha olayın olduğunu zannettiğimiz, ilk günde zannettiğimiz bir açıklaması var. Olayla ilgili Milli İstihbarat Teşkilatı'yla Emniyet Teşkilatı arasında bir istihbarat kopukluğu olabileceğinden bahseden Sayın Başbakan'ın kendisidir. Ve dolayısıyla böyle bir araştırma önergesinin de tabiatıyla ülkemizin Başbakanı'nın ifadeleri ana konu olmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Reyhanlı çok muazzam bir acı çekmiştir ve on yıllar boyu da kapanamayacak bir ızdırapla karşı karşıyadır. Defalarca ikaz edilmesine, bu meselenin, bu acı olayın, bu vahşi katliamın göz göre göre, göstere göstere gelmesine rağmen acaba hükümet ne iş yapmıştır ve açılımdı, analar ağlamasın edebiyatıyla barıştı, müzakereydi, terörle mücadele yerine müzakere yapılması çalışmalarıydı, altmış üçlüklerin il il gezmesiydi, basınımızın her gün bununla ilgilendiği bir ortamda acaba hükümet bu saldırıyı önleme noktasında görevini yapmış mıdır, yapabilmiş midir? Biz, Sayın Grup Başkan Vekilimiz Oktay Vural Bey, burada meclis çatısı altında gerekli ikazları hem Reyhanlı'yla hem Hatay'la ilgili yaptık. Bunlar kale alınmış mıdır? Şöyle bir olaya baktığımızda daha ölenlerin kimlikleri tespit edilemezken, ölenlerin kimlikleri tespiti noktasında yetkililer çalışmalarını bitirememişken, Veyahut daha başlayamamışken birdenbire öldürenlerin veyahut bu suikaste, bu katliamda payı olanların isimleri ve menşeileri havalarda uçuştu ve basınımıza düştü. Bu soruşturma aşamasındadır. Buna bir şey demiyoruz. Fakat aynı gün, aynı saatler içerisinde bulunabilecek kadar hadiseye yakın isek biz bunu neden engelleyemedik? Değerli arkadaşlar, hükümet bu konuda sorumludur. Ve bu sorumluluğunun hesabını başta Reyhanlı'ya, ondan sonra da Türkiye'ye ve Türk milletine vermek durumundadır. İki yıldır Hatay'da bir ızdırap yaşanıyor. Mülteci olarak ve mülteci görüntüsü altında ne idüğü bellisiz ve bir kısmının pasaportunun dahi olmadığı insanlar Hatay'da geliyor, dolaşıyor, giriyor, çıkıyor. Hudutlar açık. Geçen defa konuşmamda söyledim. Hudut taşlarında yazar, hududun girişinde yazar. Hudut namustur diye. Buradan Türkiye bilsin ki hudutta namus kalmamıştır. Hudutta namus kalmazsa memlekette namus kalmaz. Bu açıktır, aşikardır. Bakın, bu şartlarda Reyhanlı'da, piyasada mobese kayıtlarının silindiği gibi bir takım laflar dolaşıyor. Silinmemiş, mobese yok. Yani iki yıldır bombanın üstünde oturuyorsunuz ve iki yıldır Reyhanlı'yı mobese kayıtsız aklınıza bir türlü gelip de ya bu ilçede herhangi bir olay olabilir, bir şey olabilir, takibi düzgün yapalım, rahat yapalım, teknik takipte eksik kalmayalım diye aklınıza gelip de bir mobese kurdurmuyorsunuz. elli iki can gitti. Şimdi hepsi bundan sonra kurulacak. Yayladağ kapısı kapanmış. Ne için? Güvenlik tedbirleri için. Ne zaman? elli iki can gittikten sonra. Bir şehir madden ve manen yıkıldıktan sonra. Değerli arkadaşlar, bunlar hesabı verilmesi gereken sorumluluklardır. Ve hükümet bu sorumluluktan kaçmaz, kaçamaz, kaçmamalıdır. Bugün elli iki can gitmiştir. Bugün Reyhanlı maddi manevi yıkılmıştır. Reyhanlı'nın üçte biri Reyhanlı'dan göçmüştür. Yakın ilçelere, komşularına taşınmıştır. Reyhanlı'nın ekonomik durumu iyi olanları bundan sonra yaşamak için yakın ilçelerde ev aramaktadır. Bu bir şehrin ekonomik olarak da bitmesi demektir. Hükümetin bugün aldığı tedbirler Reyhanlı'yı kurtarmaz. Reyhanlı afet bölgesi ilan edilebiliyor mu, edilmiyor mu?
Bir ilçenin afet bölgesi olarak ilan edilmesi, asrın terör afetini yaşayan bir ilçenin afet bölgesi ilan edilmesi için acaba ne beklenir? Kanun eksikse Milliyetçi Hareket Partisi yardımcıdır ve bu kanunların çıkmasında gereken desteği verecektir. Afet bölgesi haline gelmiştir Reyhanlı. Bu bir kere unutulmasın. Bugünkü söylenen iş ve işçi bulma kurumu, yok şu yok bu gibi palyatif geçici tedbirlerle Reyhanlı'daki yaraların, ekonomik yaraların sarılması asla söz konusu bile olamaz. Değerli arkadaşlar, Reyhanlı'da yüz doksan polis vardır. İki yıldır durum böyledir. Bir tane bile artmamıştır. Şehrin nüfusu elli bindir. elli bine yakın Suriyeli yaşamaktadır. Doktor sayısı artmış mıdır? Polis sayısı artmış mıdır? Asker sayısı artmış mıdır? Bunların hepsi güvenlik zafiyeti değil de nedir acaba? Tüm bunlarla beraber bir kere evvelden şunu da ifade etmek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz olay gecesi oradaydık. Tüm teşkilat başkanı arkadaşlarım, başta Reyhanlı Teşkilatı olmak üzere bu olayların daha da vahim bir hal almaması adına elimizden gelen gayreti gösterdik. Reyhanlı'nın iktidar partisine mensup belediye başkanı ile beraber çalıştık. Değerli bir kardeşimizdir. İktidarınızın da en büyük şansı odur. Ama netice itibariyle Reyhanlı'da ondan sonra daha acı bir olayın olmaması noktasında Milliyetçi Hareket Partisi ferasetiyle ve ağırbaşlılığıyla üzerine düşen görevi yapmıştır. Fakat bundan sonra görev hükümetindir. Ve hükümetin Reyhanlı halkıyla helalleşmesi gerekmektedir. Helalleşmek için ne yapılmıştır? Sayın Başbakanımız ilçeyi ziyaret etmiştir. Bakın bizim grup başkan vekillerimiz Sayın Oktay Vural, Sayın Mehmet Şandır, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Semih Yalçın, Genel Sekreterimiz Sayın İsmet Büyükataman, bunların hepsi Reyhanlı'ya gelmiş ve inşallah çok yakın bir zamanda da Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey de Reyhanlı'ya gelecek ve halkıyla helalleşecek, aynı zamanda acılarını paylaşacaktır. Yalnız bunların hepsi belli bir vakarla ve Reyhanlı halkıyla bütünleşmek amacıyla bütünleşecek bir pozisyonda gelmiştir. Sayın Başbakan'ın gelişi elbette ki şehrimizi ziyaret etmesi bizim için mutluluk vericidir. Ama Allah aşkına bu Sayın Başbakan'ın programını kim yapmıştır? Onu beş helikopterle Reyhanlı'ya kim indirmiştir? Reyhanlı'da Reyhanlı'yla helalleşmesi, muhabbetleşmesi gerekirken oraya üç dört bin insanı ilçelerden, Antakya'dan, Altınözü'nden ne işi var bunların orada? Fabrika işçilerini kim yığmıştır? Acaba o mitingde Reyhanlılı var mıdır? Reyhanlılı o mitingde miting, miting diyoruz yani taziye ile mitingin alakasını kurmakta da Reyhanlı güçlük çekmektedir. Sayın Başbakan ensar diyor. Ensar olmalısınız diyor Reyhanlı'ya. Şunu ifade etmek istiyorum. Reyhanlı ensardır. Hükümet kamplarda on beş bin kişiye bakmaktadır. Ama Reyhanlılı elli bine yakın Suriyeli'ye bakmaktadır. Ensardan anladığımızda ve bizim bildiğimizde hicret eden Peygamber Efendimizin ve çevresinin misafirliğiyle ilgilenen ve onlara kucak açan Medinelilerdir. Muhacirler de onlardır. Şimdi kelle kesen, vurduğu askerin kalbini çıkarıp yiyen insanlara ev sahipliğiyle ensarlığın alakasını kurmakta Reyhanlı ensarları güçlük çekmektedir. Tüm bunların yeniden değerlendirilmesi ve hükümetin bu noktada aklını başına alması gerekmektedir. Şehit kardeşleri hakarete uğramıştır. Kim bilir hangi baskı altında olan Başbakanlık korumaları şehit kardeşlerine hakaret etmiştir. Şehit babasına hakaret etmiştir. Reyhanlı bunu kaldıramamıştır. Reyhanlı zaten bunları gördüğünden dolayı o mitingi de kabullenememiş ve orada da olmamıştır. Bu hataların hepsinin hesabının verilmesi gerekmektedir. Ve Reyhanlı'nın yaraları